Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Tabii ki G-TOP Olympus'ta geldik. Her zamanki tezgahımızda şöyle 10.150 lira kasayla oturduk. İlk etapta 800 lirayla hızlı ilk 15 saklamı isteyerek başlıyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Şimdiden bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım bir dedem. Yiyisi, güzel delisi, dolusu şöyle keyifli oyun olsun dedik şeytan dörtlü geldik abi umarım banaları kovaları bu gece bizler için açık bırakmışındır Zeus. Şöyle kafadan iyi girelim devamı iyi gelsin. Efsane olmaya gelmedik tarihi yazmaya gelmedik krallık birbirimizi yormadan çarpı beni bilen bilir. koydum kadarını gördüm bu kaçarım. Ona göre ekran çok güzel. Hadi baba. Yağlı şu bastonu bir daha be. 10. Elde var 10. 800 liralık petle kovalamaya devam ediyorum. Sarı şarpan gelir mi? Hadi oğlum tam yeri zamanı. Şimdi çok güzelsin be. 15'te çarpılacağız. Yeşil de oturur. Kırmızı potada. Aslan parçası. Bir de kupa. Ah tam ramak vardı ramak. Abi güzel başladık oyuna. Al sana ilk salsa sanal 17 tepede. Beşler geldi ah giderdi be. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolarla like atarsanız sevinirim. 22 cepte taklamız da var. 1200 abi masa. Bir müdahale 5 hareket. Çok güzel. 24 ile çarpılacağız. Kaldı 20'de. Tek patlama. 5, kum saatiyle beraber 800 lira. Aa, i̇lk oyundan 2'ye kapladık Burayı da boş geçmezsen süper olur. Evet. 2000 lirayı dayandı. 2 hareket. Kral. Güzel yaptık girişimiz abi. 5. Hadi bakalım bu güzelliğe. Şöyle u rakam olan 1200 lirayla yapıştır bakalım. Bir 15 hareket daha tekrar bol şans aldık abi dedim düdüğünü hop dedik içerideyiz bakalım 15 hamle aynı şekilde güzel ekran hadi oğlum Aslan nerede? 25 Cık. Gitti Çarpan gitti 2'ye çöktük Of gene başladı 5'lere Sen yeter ki böyle çarpanı tutsan sen böyle çarpan at ben senin yanındayım abi. 7 tepede 11 hareket. Onunla çarpılacağız. Hadi oğlum destek destek destek. Ulan yapma kösteklik işte be. Kupayla beraber. Gitti. Bir müdahale çektik işte patlama budur abi. Şimdi güzel bir şarpan lan. Ulan dede sakalından mı utanmıyorsun şerefsiz ha? Altıya böyle çökerler işte. Altıya böyle çökerler ama orana bakar mısın abi? Dört. Versen ne olur, vermesen ne olur? Ama ekran güzel düştüğüne göre oyun açık gibi duruyor. Aman abi nazara gelmeyelim de. Bir şekilde götüm götüm gideriz. Dedenin pişlikleri meşhurdur. olur. 19 tepede beş hareket. Bir müdahale yapma be. Abi yüzükler müzikler. 21 ile çarpacağız. Oturma abiye. Çok güzel. Bir tur daha döner da bu bir şeyle be. Olay. Oo abi şenlik var lan. Ulan yapma işte be. Sarısı yeşil gitsene şurada abi. Var ya, son saniye bunlar abi. Son saniye. Oo, oh, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Kayıp olsun kazanç olsun fark etmez. Şu oyunun özelinde. Dur bakalım. Şöyle abi 1.6'yı aldım. Devam edelim. Şöyle 100 kişiye 50 free spin diyelim be. Big Boss Bonanza'dan istiyorlar. Arada da döndürüyorum. Dede de Sweet Bonanza'da da yapıyorum ama. 100 kişiye 50 free spin. Big Boss Bonanza oyununda geçerli. Çekim şartı var bunlarda arkadaşlar. 400 TL yap. 100 TL yatır 200 TL çek bilen bilir zaten değerlendirmek isteyenler yorumlar kısmına yani oynadığım sitelerde yapıyorum farklı sitelerde yapamıyorum arkadaşlar şöyle ee, Bet Türkiye'de yapalım bu sefer 100 kişi 50 free big pass onanızda oyunda geçerli yapmanız gerekenler yorumlar kısmına kullanıcı isminizi bırakmanız çarşamba ve perşembe iki gün yapacağım arkadaşlar ona göre kanalda çokça etkinlikler yaptık yapmaya devam ediyoruz bilginize değerlendirmek isteyenleri meklerim. Bir şarabım daha iner mi moruk? 5. dakikayı devirdik abi. Güzel gidiyoruz. 12.430 Kendimizi ezdir ezdirmedik. Daha vurguna geçemedik ama ya kayıp kazanç. Yapacak bir şey yok abi. Nasip deneyse o yaşanacak. Son mermi. Abi taşlara bak. Hadi lan. Hadi son saniye gene. Ne yapalım? 2-0 turbo dizel deneyelim mi? Eşhur betimiz abi. Betimiz benzimiz atmazsa dedim. 2-0 turbo dizel için. Aldık abi. Düdüğün sesine. 15 hamle. O 8 çarpanı yalan etmeseydin iyiydi be usta. 2 kendimi veriyorsun. Öyle kansızsın be. Devam abi. Elde var 4. 7. dakikaya uzuyoruz. 100 güzeli sıkıntı yok. Bak buradaki çarpan çok güzel ama şu yüzüklerde gereği de 16 Bursa'da kaldık abi. Evet. Totalde elde var. 13-11 hamlemiz var. Nazara gelmeden gidersek 4 tane elde 17 hadi oğlum oranı yükselt be, oranı yükselt hadi baboş mevzu çıkmasın mürzel son yedi. abi boş boş hareketler. Ulan ne yapacaksın o kadar çarpımı sırtına koymuşsun eve mi götüreceğim be. Ulan şerefsiz de Abi 2-4 tık yukarıdayım. 11.500 lira kasa. Güzel gidiyorduk ama dur bakalım ya. No panik Çak gelsin yapıştır gelsin. Baston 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 Ulan neyi beklersin 47 Ulan senin yapacağın işe Ulan gene başladık kıçın başın oynamaya be Ah bir müdahale edelim bakalım gidiyordu adam gibi Dede'nin meşhur pişikleri. Bakar mısın abi? Tek bir tane çarpan vermedi. Sıçtı komple oyunun içine. Son iki hareket. Bir müdahale ettik. Yok. Abi. Şöyle 3600 liraya kadar bir cesaret diyelim. Biraz sıkıştıralım bakalım ne yapacaksın. Ama buradan güzel bir ödem alamazsak. Tehlike çanları çalmaya başlar. 9. dakikaya gidiyoruz. Hadi çarpan maviyle beraber. Ulan kum saati çarpan efsane olur be. Hadi 3'tedir. Hah geldi 430. Ulan indir şu çarpan nasıl şimdi senin kral ya. Sana kral diyenin de var ya. Ah tam olacak bitecek diyorsun. O orada biniyor ümüğüne. Elde var yedi. 9. Ya abi oran az. 3600 lira bu netle oranlar çok az. 1700 lira masa 5 hareket. 9 tepede son 4. Burayı ezersek güzel olur. Kupaya kadar gider mi? Oo çarpana bak. Ulan takla kalmadı. Senin ağzına sızsınlar dede be. Takla kalmadı attığın yere bak ya. iki hareketimiz var lan. 29 çarpan. Al işte. Gözlerimi elletme ha. Sen böyle bir şerefsizsin usta. 4x4. Bir tık yukarıdayım. Şansa bala. Nasip. Her meydanda savaşmaya devam. Verdik o zaman 15 hareket. Kafadan 5'e çöktük. Hadi oğlum. Önden yüklemeli çarpan yapıyoruz. Çok güzelsin. Bir çarpan daha gelirsin üstüme 66-5 5 tur sarıya. Hadi baston. Abi şu ikilerden bir kurtul ya. On güzel. Son saniye üçgende. geldi. Beşleri toplaya toplaya gidiyoruz abi dedenin çarpanları sırtında. Şu an oranları da sıklarsak güzel olacak ama orandan gol yiyoruz. Burası da güzel. 18 var yaptı. Hadi mor sarı götür şurayı. Devam. Kesilme bak çarpanımız güzel. Sarı. Yüzeye kadar gitmen lazım. Hadi oğlum. Yüzükler kıyısında duruyor. 70 kat. Ulan yapma işte şu yüzüğü be. Direk yüzü fırlatır da. 3200 abi. Beta doğru uzuyoruz. Taklamız var ama. Şerefsizlik diz boyu gene. 24 tepede. Of işte burada koyman lazım çarpanı. Ağzına sissin lan senin sakallı. Senin ben ağzına sissin. Ooo. Bir bak bak. Burası da çok güzel. Hah. Allah'tan aldık bak burayı. Hadi oğlum. Hadi. Yedin lan söylediğin lafları. Yedin. Ulan budur işte. Biraz daha devam morla be. Hadi baba. Çok güzel bak. Zincir kıran kombo çektik. Tam istediğim. İşte budur abi. Dede lafı yedirdi bana. Gidişe bakar mısın? Bir de kum saati lan. Çocuğu koyacağız. Hadi oğlum. Kum saati kum saati kum saati. Havazı nasıl sıçayım ulan. Ekranın güzelliğine bak abi. Kaldığı yere bak. Al sana tek kalem abi. Al sana tek kalem. 28 tepede son iki hareket. Bir şekilde yaparsan direkt hedefe oturabiliriz. 4000 oldu. güzelliğini yaptım dedem. Son kafa son şans. 30 kaynak makinesi çalıştı tepede. Patates ko. 17 bin liraya kapattık dükkanı. Peki. Abi şöyle yapalım mı? Riske girmeye değer mi? 1600'de bir yoklama çekelim bakalım. 13. dakikaya gidiyoruz. Fazladan ezdirmeyelim kendimizi hazır. 17 bin liraya kadar yükselmişiz. %70 koymuşuz. Tepesine %30 kalmış. Hedefe Ali Baba güzel bir oynama beraber. Hadi oğlum, hadi dedem, hadi kral. İki tepede. 12 hareket, bir müdahale ettim. Sarı kırmızı gitmesi lazım. Daha güzel geldi. Hadi oğlum, çarpan mı var? Ulan kırmızıyla beraber. Ağzına <laughs> sen. İşte şu delirtmelerin de olmasa var ya sever sen aslında ama ulan dede. Yok. Yok abi. Ezdi bu sefer. Yüksek kimseydik yükseğe ezecekti abi. Hadi lan neyi bekliyorsun be? Yüzümü mü bekliyorsun? Hah çarpan güzel. Ama gidecek. Aa gider gider. Yeşil mavi. Hadi oğlum bak kırmızı yeşil gitmen lazım hmm. biraz daha. Çok güzelsin. Otur kırmızıya. Hay ağzına be. 42 konya kaldık abi. Evet 1600 lira 600 lirası. Çepte duruyor ama Dur belli olmaz senin sağın solundan Güzel bir oranla yakalarsak abi fena çarpan yok aslında ama işte son son şanslar İşte yüzük hadi oğlum değerlendir burayı Ulan burada yapma lan şerefsizlik İndir şunu dede Hadi baba koyarız bak çocuğu burada yüz kat Lan <laughs> neyi bekliyorsun kaldır şunu ya nasıl bastın ağzını sıçayım senin lan. Ayy. Uf, Ay, ay be be ay. Abi şu hedefimin kıyısında döndüğüm zaman Yani gerçekten var ya Böyle tam delirmelik oluyor ya Beş 5 oğlum bir kez daha şaşırt beni Önden yüklemeli çarpanda 1.8'lik petle koşturmaya devam ediyoruz. Hedefe çok uzak değilim abi. 15 dakikadır oyundayım. Son 19. Ez yüzüye kadar. Çok güzelsin. Hadi kupalar da boşta. Neyi bekliyorsun? Kaldır şunu lan. Kaldır şunu da. Ah dedesi. Vah dede sen neymişsin sen. Dillere düşeceğiz be. Kum saatine oturuyor mu? Ulan Son altı, 9 ile çarpılacağız ekran. Güzel duruyor. Gitmez. Nefessiz kaldı. Devam. Abi nasılsın sen vereceksin çarpana da. Lan madem gösteriyorsun niye vermiyorsun. Çok güzel. Kırmızı boşa düşer mi? Düştü. Abi görüyor musun? Hedefe getirmemek için elinden geleni yapıyor. Devam. Senden korkan senin gibi olsun. Madem geldik her meydanına. Son mermiye kadar savaşacağız. Aldık abi. Düğünün sesine. Gönder. Abi giden çarpanlara bak. Hay senin yapacağın işe. Boşalt kupayı tepesine. Ekran güzel. Üçte kalmamamız lazım. Hadi oğlum. Kupa kupa kupa. Kırk kat yetmez. İşte çok güzelsin. Şimdi güzel bir çarpan. Vermez ha. Vermez. Yeminli pezemek. Verirse parası gider. Abi şu güzelliğe bak be. Bir çarpanda yenerim ha. İki, altı geldi, üç de elde vardı. 161 kat. Bu güzel oldu ama buna rağmen 1.8 masa. Bayağı kaybımız oldu son 3 turda. Hadi oğlum mavi beraber. 2400. Aa ben bir riske gireceğim be. Ben bir ismi vereceğim abi. Yeminle suyunu tuzu verdim. Yüklü deneyeceğiz biraz kasaya göre. 4-8 riske girmeyelim dedik ama ufakları beğendiremedik pezevenge. Buradan vurursam dalarsam giderim abi. Umarım yaptırırsın. Şu iki çarpanlardan bir kurtulmamız lazım önce. Hadi oğlum uzat yeşile. Bak görüyor musun yüzükler falan hep boşta. Bir eksik bilemediğin iki eksik. İşte taşlar 1200. Hadi dedim. Ulan yapma be. Ulan yapma. At şurada 5 at 5 herifsiz. İki <laughs> ne dedi ya. Abi koyduk taşları yanınıza son saniye. Elde var 4. İşte oran yüksek oldu mu abi? Çarpan. Şöyle 3 ile 5 olsa işte 3 gün 5 bin yazdırıyorsun. Resmen 1000 katını ödeme yaptı. Bak gitti 12. Oraya al herif Son 5. Hadi oğlum. Ulan baboli. Seni yapacağın işe. 4-8'lik 5400 çok az. 4 hamlemiz var. Yurt burayı. Kum saati. 1 milyar çektim. 24 kat. Gitmen lazımdır biraz daha. Cık. Son. Abi şu küsüratı vereyim. Al bu da son kıyam sana dede. Oturduğumuz yere geliyoruz. Resmen 19 dakikadır boş oyun oynamış gibi olacağız. Burayı patates edersek. Otur tepepe gidelim bak. Çok bir beklentimiz yok. Of ona çöktüm. Tamamdır abi bu sefer biter bu iş. Yeter ki boş gitme bak. 540 koyduk abi. Masaya temiz 10 tepede. Çarpan. Önden yükleme. Oldun mu şans yükseliyor. Morlar tek eksik bak. Çok güzelsin. Hadi kupayla beraber. Ulan ekrana bak. 294. Dede tane onu çarpan lan. Ulan bir tane daha gözünü seveyim bak zincir. Biz şey, lan fişi çekeceğiz ağzına sıçtım ya. Oo. Ay senin yapacağın işe. 4700 abi. Salsanat geldi. Benimle çok dalga geçiyorlar ama salsan dediğim için. Abi ben bayılıyorum ona ekranda gördüm ben. Benim için sansasyon. Ah 6'ya çöktük. 18 içer e olacağız. Hadi oğlum. Gözünü seveyim bak. Hadi. Biraz daha götür. 121. Ulan güzel oldu. Bu sefer fişi çekeceğiz ha. Öyle duruyor. Şöyle 10 bin liranın üzerine bağlarsan bana. 7 bin liranın kıyısındayız. 10.400. bin 400. Mesela 7 hamlemiz var. Eşek değilsen. Beni yarı yolda bırakmazsın dedem. Son 5. Hadi oğlum hadi oğlum nazara gelmenin gider vakti değil ya. İki hareket. İşte budur abi. Hadi kum saati bitti bu iş. İşte bu abi 189. Koy bir tane de yeşile maviye. Ah imzamızı da attık gider ayak. Ta <laughs> 224 kat abi. 4400 al sana bir satsan sonunda. daha. Tamamdır abi hedefteyiz. İşte burayı da verirsen. Daha ne isteriz 90 kat. Hadi oğlum kullandır 20'yi. Mis. 23 ile 2300 lira aşağı yukarı üstüne koyduk. 13.600. 10.000 lira da kasada var. 23.900 lirayla kapattık dükkanı. Ulan var ya iyi tellettim bugün ha. Kışımıza kadar tellettim Kral Zeus. Neyse abi iyisi oldu güzel oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 2 gün geçerli spinleri yapmaya devam edeceğiz dediğim gibi. Kendimize iyi bakın. Bir sonraki doktora heyecan dolu. Umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.